Evet arkadaşlar, çıktığımız yolları görüyorsunuz. Taş sevdası bizi nerelere çıkarıyor. Ormanlık alanda yeni bir yol açılmış. Boksit sahası bulunmuş. Oraya doğru gidiyoruz inşallah. Çıkabiliriz inşallah. Yol çok bozuk. İyi seyirler inşallah. Evet arkadaşlar, burada bir çalışma yapılmış. Yüksek bir rakımdayız. Gerçekten halen üst taraflarda kar var. Bu şekil bir yere geldik. Burada boksit çıkardıklarını söylediler. Biz de burada bir araştırma yapacağız inşallah. Bakalım gerçekten bir şeyler bulabilir miyiz? Boksit sahasında genelde diaspor çıkar arkadaşlar. Diaspor aramaya geldik. İnşallah bulabiliriz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saatten beri geziyoruz boksit sahasında. Ama maalesef şu ana kadar bir tane dahi diaspora rastlayamadık. Halen gezmeye devam ediyoruz. Buraya bu şekil bir maden ocağı açmışlar. Üst tarafa da çıkacağız şimdi. Boksit çıkartmışlar. Şu taşlara bakın. Demir, alüminyum karışık. Birkaç tane kalsite, druziye rastladık. Başka da hiçbir şeye rastlamadık. Güzel bir yol açmışlar. Burada da kayalar parçalamışlar.
Şunlara bakın arkadaşlar. Şurada tamamen kalsit oluşmuş. Buralarda kalsit damarı. Sahayı görüyorsunuz arkadaşlar. Boksit sahasını. Fakat daha yüzeysel olarak bir tane diaspora rastlayamadık. Şunlara bakar mısınız? Alüminyum. Evet, alüminyum boksit arkadaşlar. Büyük bir parça. Şurada bir tane. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu da oluşmamış. Amazonit. Amazonit taşı. Garnet olacakmış. Oluşmamış. Evet, bu da alüminyum boksit. Demirle karışık. Çok ağır.
Çok yüksek bir yerdeyiz arkadaşlar, dediğim gibi. Hakikaten bayağı yüksekteyiz. Çok aşırı rüzgar var. Buraya yeni yol açmışlar. Arabayla zor çıktık. Halen geziyoruz arkadaşlar. Ve şurada bir tane kalsit. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kalsit. Büyük ve tek parça. Ay, kalsitten başka bir şey bulamayacak ella. Burada da yine taşın üzeri çok güzel bir şekilde gölge mi geldi? Şöyle yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir kalsit oluşmuş. Burada bir parça kırılmış yine. Hemen şu üstte de var bir tane. Bu arada da bir parça varmış. Muhtemelen yukarıdan gelmiştir diyeceğim. Yukarıda da var bir tane daha. Şurada evet, bir tane yine güzel bir kalsit. Burada bir tane daha kalsit yine. Burada da. Demek ki buraya yukarıdan aşağı doğru aktı geldi. Mesela şurada gördüğünüz gibi taşın üzerinde. Burada yine bir kalsit. Burada yine bir kalsit. Yukarı doğru baktığınız zaman hep kalsitler dolu. Yukarıdan akmış gelmiş. Büyük kayaymış galiba, parçalanmış.
Yeşil güzel bir taş. Florit gibi renkleri var. Şurada bir damar var arkadaşlar. Bak. Şunun güzelliğine bak. Granit mermer. Mermer arkadaşlar. Mermer damarı da var burada. Ve ilerlerken şurada bir mağara açılmış. Büyük bir mağara açılmış arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Mağara içerisinde belki sarkıklar oluşmuştur.
İçinde bir şey mi var onun?
Yeğen bu bayağı büyük mağaraya benziyor. Bayağı büyüğe benziyor. Yani ışığı yakalım öyle gidelim. Bir saniye arkadaşlar şu ışığı. Evet. Mağaraya doğru bir girelim bakalım. Büyükçe duruyor ama. İçeriden ses mi geliyor? Bir hayvan olabilir ha. Yeğen. He? Sen burada bekle. Ben bir gireyim.
Dikkat et yalnız ya.
Isırırsa ben ısırsın. Sen dikkat et.
Ya fazla gitme ya.
Arkadaşlar şunlara bakın ne kadar güzel yapılmış bir mağara. Su da damlıyor buradan ha.
Hayır.
Efendim yeğen. He?
Fazla gitme.
Yok yok fazla gitmeyeceğim şuraya kadar. Su damlıyor yukarıdan buralara. Şunlara bakın.
Burada bir hayvan gezmiş yeğen.
Korkma da.
Daha ileri gitmeyeceğim. Dönüyorum yeğen.
Ha.
Yok yeğen. Gidilmez, ışık tam göstermiyor. Karanlık. Oy. Yok, daha fazla gidip tehlikeye girmeye gerek yok yeğen. Ne olur ne olmaz. Evet. Nasıl bir yer açılmış ki böyle bu? Eskiden mi kalmış acaba?
Çökmüş yani.
Bir kısmı çökmüş. He. Sanırım bugün diaspor bulamayacağız arkadaşlar. Ben onu anladım. O kadar aramamıza rağmen bir şey çıkmadı. Görüyorsunuz. Bor gibi olmuş fakat duruzeler burada da var. Şurada var. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel süs eşyası. Bende var, olmasa alırdım ama fazla da evde biriktirmeye gerek yok. Şu arada bir kalsit olmuş. Orada bir tane. Şurada bir tane. Evet, aragonit gibi olmuş arkadaşlar. Yine burada. Çok güzel. Harika bir kalsit. Bir tane de burada. Şurada da var. Gördüğünüz üzere. Burada. Demek ki tam damarındayız şu an. Her taraf burada. Bakın, bakın, bakın. Gözümüzü attığımız yer kalsit.
Evet, her tarafta. Ne burada da. Şurada da var, orada da var. Hemen hemen her yerde. Manzara arkadaşlar. Evet. Biraz manzara seyredelim. Burası boksit çıkardıkları bir alanmış. Demek ki fazla çıkmadı ki kapattılar. Öyle tahmin ediyorum. Veya çalışma yağmurlardan dolayı devam etmiyor olabilir. Çünkü gelirken aşağıda kepçeleri falan gördük. Evet. Tam üzeri arkadaşlar. Dios ama dilim dönmedi. Ay, zultanit oluşacakmış yani diaspor. Bir miktar da olsa, azıcık da olsa diaspora benzettiğimiz bir şeyi bulduk arkadaşlar.